Tüp istemedik biz.
Ha, istediniz.
Bekle bakayım bir dakika. Zeynep, kızım biz tüp istedik mi?
Biz tüp kullanmıyoruz. Kullanmıyoruz. Yani kullanmıyorduk. Ama şey yaptık, biz tüp kullanmaya başladık. Ben istedim o yüzden.
Peki geç bakayım delikanlı.
Ben yardımcı olayım. Böyle buyurun. Ne yapıyorsun sen ya?
Ee, hiç kız arkadaşıma bir tüp getireyim dedim. Belki lazım olur.
Manyaksın sen ya.
Ya.
Dur. Ne yapıyorsun Duyan?
Sence ne yapıyorum?
Ya yakalanacağız şimdi.
Çok da umurumdaydı sanki.
Olsun bence. Birazdan babam da gelecek.
Ha, yani beni kovuyorsun.
Biraz.
Biraz.
Kovmuyorum da. Sonra görüşelim diyorum.
Peki.
Tamam.
Tamam.
Evet. Buyurun. Buyurun şöyle. Şöyle.
İyi günler.
İyi günler.
Şişt, bana bak.
Ne?
Bir daha sefere tesisatçı olarak geleceğim ona göre.
Hmm.
Aynen.
Bu biraz hızlı olmadı mı?
Nasıl?
Yani şimdi bizim ilişkimiz yeni ya.
Ha.
Böyle önce tüpçü sonra tesisatçı falan.
Sen hep sen fantezi mi kuruyorsun?
<laughs> Saçmalama. Hadi.
Hadi bakalım bir tane öpücük ver gideyim.
Olmaz, yakalanacağız şimdi.
Tamam o zaman öp.
Ay geldi vallahi geldi, yakalanacağız. Hadi git.
Hadi görüşürüz.